Şimdi söz aldığım on üçüncü madde çok önemli. Çünkü bu on üçüncü maddede iki bin on referandumuyla beraber yargının tabutuna çakılan çivinin infaz düzenlemesini de yapar durumdayız. Bakın on üçüncü madde özellikle Ceza Kanunu'nun iki yüz yirminci maddesinde yapılan bir düzenleme ile ciddi bir çelişkiyi de yine ağır bir eşitsizlik ve adaletsizliği barındırıyor. Şimdi suç örgütlerinin patronlarını ve üyelerini salıverme telaşındaki bir iktidarın suç örgütünü düzenleyen ceza normunda sözde ceza artırımı getirmesi olsa olsa bir suçluluk psikolojisinin tezahürüdür. Ne de olsa bu madde kapsamında ceza alan suç örgütlerinin patronları ve üyeleri işte görüldüğü üzere bu teklifte getirilmek istendiği gibi istendiği zaman salıverilmektedir. Ancak biz biliyoruz ki siyasi iktidarın bir dediğini ikiletmeyen ve talimatla işleyip karar veren yargı tarafından bu iki yüz yirminci madde meşhur örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüt üyesi gibi ceza alır hükmüyle beraber tüm muhalif kesimlere, iktidarın politikalarını eleştiren, bunun için basın açıklaması yapan, herhangi bir yerde protesto gösterisi yapan, tweet atan, yazı yazan, haber yapan, yani düşünce ve ifade özgürlüğüyle örgütlenme özgürlüğünü kullanan herkese karşı uygulanmaktadır. Çünkü muhaliflerini, siyasi muhaliflerini sindirme, tasfiye etme ve muhalefeti tamamen sindirme üzerine kurulu bir yargı düzeni kurmuştur. Bu da hukuksuzluk düzenidir. Bakın sadece bir örnek. on sekiz Aralık iki bin on ikide o dönem başbakan olan Erdoğan'ın bakanlar ve bürokratlarıyla gittiği ODTÜ'de, ODTÜ'ye gelişini protesto eden öğrenciler işte tam da bu iki yüz yirminci maddeyle yargılandı ve ceza aldı. Şu an davaları istinafta. Yine burada biz kendimizi korumak için maske takıyoruz, değil mi? Maskenin en meşrulaştığı dönem. Gezi davalarında bu kullandığınız maske örgüt üyesi olmasa bile örgüt üyesi gibi davrandığı iddia edilen kişilerin delili olarak kullanıldı arkadaşlar. Tam da bu bu maske, kullandığınız maske evlerde bulunduğu için insanlar bu maddeden yargılandı. Şimdi biz yargının iktidarın siyasi rakiplerini tasfiye ettiğini söylüyoruz ve talimatlı yargı haline gelmiştir bu yargı diyoruz. Allah'ın ya Rabbim demenizin bir manası yok. Ben size şunu söyleyeyim. Erdoğan'ın ben bu davanın savcısıyım. Yargı gereğini yapacaktır, onu bırakmam. Dedikleri cezaevine gönderiliyorsa bu talimattır. Seni başkan yaptırmayacağız dediği için cezaevine konulan Selahattin Demirtaş, Tahliye edildiği halde Erdoğan biz bunları bırakamayız dediği için hala cezaevinde tutuluyorsa bu evet talimatlı yargıdır ve bu teklifle beraber de ceza...
Toparlayın lütfen. Devam edin, buyurun.
Bir de pazarlıklar sonucu talimatla salıverilenler var. Ajan terörist olarak tutuklanan Deniz Yücel cezaevinden talimatla Alman gazeteci olarak çıktı. otuz beş yılla yargılanan Rahip Brunson önce ev hapsine gönderildi, sonra hakkında ifade veren o gizli tanıklar var ya, o ifadelerini değiştirdiler, yani değiştirtirdiler ve serbest bırakıldı. Onun arkasında Trump var, diğerinin arkasında Merkel var. Bu halkın arkasında da halkın kendisi var, bizler varız, hep birlikteyiz. Değerli milletvekilleri, sonuç olarak uygulamada iki yüz yirmi altı yollamasıyla üç yüz on dördüncü maddeden ceza verilmektedir. Dolayısıyla iki yüz yirmiye bir ve ikinci fıkralara yaptırılan artırım ve iki yüz yirmi altı yollamasıyla üç yüz on dördüncü maddeden verilen cezaları da artıracaktır. Bu nedenle eğer iki yüz yirminci maddede bir değişiklik yapılacaksa öncelikle benzer bir düzenleme olan T C K üç yüz on dördüncü maddesi yürürlükten kaldırılmalıdır.